Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde krokan nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor arkadaşlar. Bu tarif hem pratik hem kolay hem de inanılmaz bir tarif. Çok lezzetli. Özellikle bu zamanlarda böyle evde kalıyoruz, dışarı çıkmıyoruz. Bağışıklık sistemimizi biraz yukarıda tutmamız gerekecek. Böyle enerjimizi böyle yüksekte tutmamız gerekiyor. Onun için bu tarif olmazsa olmazlardan bence. Şimdi de malzemeleri gösteriyorum size. Malzemelerim bu kadar. Şimdi artık yapılışına geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir su bardağı şeker ekliyorum. Şekeri şu şekilde her tarafa yayıyorum. Ocağın altını şu şekilde orta ateşe koyuyorum. Şekerimiz bu şekilde ısı sayesinde eriyecek, istediğimiz kıvama gelecek. Ancak şöyle bir durum var. Başta bunu hiç karıştırmıyoruz. Kendi haline bırakıyoruz. Alt taraf başta eriyecek, üst taraf erimeyecek ama alt tarafın daha fazla pişmemesi için karıştırmam gerekiyor. Eğer o halde bırakırsam bu sefer üsttekiler pişmeyecek, erimeyecek. Alt taraftakiler fazla pişeceği için bu sefer alttakiler yanmış olacak. Yani alttakiler eridikten sonra karıştırmamız gerekecek. iki dakika bu şekilde kendi haline bıraktım. Görüyorsunuz nasıl da sıvı hale geçmeye başladı. Şimdi bunun alt tarafı da sıvı hale geçmiş durumda. Bunun için alt tarafının fazla pişmemesi için, yanmaması için şunu karıştırmamız gerekecek. Alt üst etmemiz gerekecek. Üstteki şekerler de erisin diye. Yoksa alttakiler yanar, üsttekiler de pişmez ve acımtırak bir tat olur. Onun için bu şekilde bir parça karıştırıyorum. Daha sonra tekrardan kendi haline bırakıyorum. Tamamen eridi. Tamamen eridikten sonra otuz saniye tutuyorsunuz ve otuz saniye bu şekilde kendi haline bırakıyorsunuz. otuz saniye geçti. Şimdi bu orta ateşteydi. Şimdi bunu en kısa alıyorum ve daha sonra üzerine şu şekilde bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Sürekli ters düz edin. Tereyağının her tarafına iyice gelmesi gerekiyor. İyice yediriyoruz bu şekilde. Yalnız dediğim gibi kısık ateşte yapmanız gerekecek bunu. Tereyağımız eridi. Şimdi bunların üzerine diğer malzemeleri ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı antep fıstığı var, onu ekliyorum. Yarım çay bardağı ceviz var, cevizi ekliyorum. Yarım çay bardağı da yer fıstığı var, bunu da ekliyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemeleri iyice yedirmeniz gerekecek. Ben bu şekilde üç farklı çerez kullandım. Siz isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz. Antep fıstığı kullanmayıp onun yerine farklı bir çerez kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evde hangi malzeme varsa onunla yapın. İsterseniz fındık eklerseniz antep fıstığı yerine. Bu şekilde iyice karıştırıyorum. Hepsinin iyice karıştığına emin olduktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Yağlı bir kağıdım var. Yaptığım karışımı hızlı bir şekilde şu şekilde yağlı kağıdın üzerine ekliyorum. Yağlı kağıdın üzerine koyduktan sonra şöyle bir parça genişletin. Şöyle her tarafa yayın başta. Daha sonra yağlı kağıdı şu şekilde kapatın. Herhangi bir oklavayla ya da oklavası olmayanlar için gösteriyorum. Öğrenci kardeşlerim belki bu tarifi yapacaktır. Tabi dediğim gibi antep fıstığı pahalı gelebilir. Onun yerine farklı şeyler kullanabilirsiniz. Sadece hepsini fıstıkla, yer fıstığıyla yapabilirsiniz. O zaman maliyeti inanılmaz düşüyor. Yani bardakla şu şekilde tutup ileri geri yapmanız gerekecek. Bunu biraz inceltmemiz gerekiyor. İstediğimiz kıvama anca getirebiliriz. Bu da çok Basit bir işlem zaten. Göreceksiniz çok kısa bir süre içerisinde tam istediğimiz inceliğe gelecek. Çok basit bir işlem, hem de çok keyifli. Şuna bakın ya. İstediğim inceliği verdim. Tam istediğim gibi oldu. Şöyle göstereyim size. Açıyorum. Şuna bakın, mis gibi gözüküyor ya. Şimdi bunu başta keseceğiz. Çünkü bunu soğukken kesersek böyle paramparça olur. İstediğimiz şekli veremeyiz. Başta şu kenarlarını düzeltiyorum. Bunları da kullanacağız, atmıyoruz. Sadece kenara alacağım. Böyle düzgün şekiller elde etmeye çalışacağım. Şöyle bunu da alıyorum. Şu şekilde kesiyorum. Bunu da kestim. Bunu da kenara alıyorum. Bundan sonrası tamamen size kalmış. İsterseniz ufak parçalar halinde yapın. İsterseniz benim gibi şöyle uzun yapın. Bu tamamen size kalmış dediğim gibi. Ben şu şekilde uzun şekiller elde etmeye çalışacağım. Ve şu şekilde düzgün şekiller elde etmeye çalışıyorum. İşte istediğim olay tam da bu. İşte olay budur. Özellikle böyle zamanlarda böyle bağışıklık sistemimizi güçlü kuvvetli tutmamız gerekiyor. Bence bu tarif bu zamanlar için çok ideal bir tarif. Böyle çayın yanında böyle beş dakikada yapabileceğiniz enfes, hem lezzetli hem enerji verici hem böyle bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirici bomba bir tarif. Ya şunları görünce insan heyecanlanıyor gerçekten ya. Şunlara bakar mısınız ya, mis gibi. İnanılmaz pratik. Kesinlikle ama kesinlikle herhangi bir beceri istemiyor. Herhangi bir beceriye gerek yok ve gördünüz sadece şekeri erittim. Üzerine bir parça tereyağı koydum ve çok az ufalamış olduğum çerezleri içerisine ekledim ve istediğiniz gibi maliyeti ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hepsini fıstık koyun, hepsini fındık koyun, hepsini. Şimdi bunların oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Bunlar oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunları buzdolabına ekliyorum. Dolapta yarım saat beklettim. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Of ya, şuna bak ya. Krokanlarımız hazır. Çıkardım dolaptan ve istediğim kıtırlığa geldiler. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini tutuyorum. Göstereyim şöyle. Şuna bakın ya. Çok güzel gözüküyor. Şöyle tutuyorum. Kıtır kıtır olmuş. Tam istediğimiz kıvamda. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Hmm. Ya bunun yanına çay alacaksın. Ya böyle fazla fazla yiyeceksin ama çok fazla yiyince de sıkıntı olur. Hmm. Çok iyi. Yani benim hayatımda yediğim en lezzetli krokan diyebilirim. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Emin olun bana dua edeceksiniz. O kadar başarılı. Malzemeden de kaçmadık. Buna Antep fıstığı çok yakışmış. Gerçekten inanılmaz yakışmış. Antep fıstığı bunun maliyetini yükseltiyor ama gerçekten çok yakışmış. Yani yapacaksanız, eğer böyle hakkını vermek istiyorsanız bence Antep fıstığı kullanmanızı tavsiye ederim. Devam ediyorum. Hmm.
Çıtır çıtır mis gibi ya. Şimdi ben bunun yanında birazdan çay yaparım. Oo, ağızda böyle akıp gider resmen. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka denemelisiniz ya. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.